E, Maide suresi çok açık temel hükümler vaz ediyor. Öncelikle diyor ki ve taavenu alel birri ve takva ve la taavenu alel ismi vel udvan. İyilik ve takva üzere işbirliği yapın. Günah ve yasak olan şeylerde, düşmanlık olan şeylerde işbirliği yapmayın diyor. Binaenaleyh bizim yapacağımız işler, ortak olarak yapacağımız veya destek olacağımız, lojistik sağlayacağımız her işte temel kriterin bu olması lazım. Eğer bir hayır varsa, sevap varsa her türlü işbirliğine, ortaklığa açık olur bir Müslüman. Bu ortaklığın dünyevi anlamda getireceği zahmetlere de bakmaz. Efendim ortaklık yapmak zor iş. Kimsenin ağzının kokusunu çekemem ben. Kimsenin kahrını çekemem, kimseye hesap veremem türünden bir bahaneye sığınamaz Müslüman. Eğer bir yerde hayır varsa, bir yerde sevap varsa orada ortaklık yapar, işbirliği yapar, destek olur, yardımcı olur. Bana ne başkası yardımcı olsun diyemez. İmkanı varsa tabii. Gücü yetiyorsa her türlü hayırda, sevapta benim de bir nasibim olsun, payım olsun der. Ama elbette bir insanın her şeye gücü yetmez. Gücünü ona göre kontrol, kontrollü bir şekilde kullanması, sürdürülebilir bir şekilde kullanması gerekir. Efendim, yapacağımız bir hayır var, onu ben bir defa yapayım, ondan sonra artık hayır hasanatla, iyilikle, sevapla ilişiğimi keseyim. Böyle bir şey de yok. Sürdürülebilir, son nefese kadar götürülebilir. Hatta bizden sonra nesillerimizin de devam ettirebileceği, zürriyetimizin de devam ettirebileceği bir şekilde kontrollü olarak her türlü hayrın, sevabın içerisinde yer almaya bir defa ruhen hazırlıklı olmamız lazım. Böyle beklememiz lazım. Bugün benim nasibime ne tür bir hayır düşer? Bugün Müslümanların işlerine nasıl yardımcı olabilirim? Yoksa nereden çıktı kardeşim her şeyde beni mi buluyor türünden söylenmemeli. Elinden geldiği kadar. Gelmiyor. Kavlun ma'rufun hayrun min sadakatin yetba'uha ezâ. Güzel bir söz, maruf bir söz, peşinden eziyet gelen, laf gelen, başa kakılan sadakadan daha hayırlıdır diyor. Üç kuruş verip de efendim elli türlü laf çevirmektense Cenab-ı Allah yardım eder. Hele siz bir gayret edin bakalım. Cenab-ı Allah hiçbir hayrı yarım bırakmaz diye teşvik edici, moral verici sözler söylemek eziyet ile beraber yardım etmekten. Bak bu sefer veriyorum ama bir daha kardeşim beni böyle şeyler için rahatsız etmeyin. Hep ben mi vereceğim ya türünden böyle üç kuruş verip de insanların moralini bozacak türlü türlü lafların söyleneceği bir yardımdansa kardeşim size Cenab-ı Allah fazlından ikram etsin. Demek ki bizim bu seferlik nasibimiz yokmuş diye güzel sözler söylemeli. Bu bir. Diğer taraftan eğer bir şeyin ucunda, sonunda eğer bir şer varsa, günah varsa, Allah'a karşı bir düşmanlık varsa, mesela içki, Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz içene, içkiyi yapana, taşıyana, efendim her türlü lojistiğini yapana lanet ediyor. Satana lanet ediyor. E siz de eğer böyle bir lojistiğin bir tarafında bulunacaksanız, o zaman bu tehlikeli bir şey demektir. Bundan uzak durmak lazım. Bunu hesaba katmak lazım. Efendim bir dükkanınız var, orayı e, lokanta yapmak üzere biri istiyor sizden. Orada ne satacağına bakmanız lazım. Ramazan'da açık olup olmayacağına dikkat etmeniz lazım. Bir dükkanınız var. Çok önemli bir yerde orayı Allah'a isyan olan, Allah'a savaş ilan etmek demek olan, faizle iştigal eden bir müessese kullanacak. Dikkat etmek lazım. İnsan yediğine, içtiğine, nereden geçimini sağladığına hassas olması lazım gelir. Binaenaleyh bu kardeşlerimiz eğer böyle öngörülebilir bir tehlikeyi seziyorlarsa buradan uzak durmaları lazım. Üç kuruş aşağı olur. Biraz daha düşük kar marjlı olur. Ama elhamdülillah karımız az oldu ama buradan helal kazanç sağlıyoruz. Burada diğer Müslümanlar da, diğer insanlar da helal kazanç sağlıyorlar. Yani illa Müslüman olması gerekmiyor. Gayrimüslim de senin dükkanını tutar. Ama yaptığı iş helaldir. Temiz bir iş yapıyordur. İnsanlığın faydasına bir iş yapıyordur. O zaman gözünüzün aydınlığı olarak size maddi manevi kar getiren bir kazanç kapısı olarak görülür. Bu noktayı göz ardı etmemek lazım.